Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Geometri Dash oyununu oynayacağız. O bölümü ben çok geçtim. Yani çok ilerledim ben bu bölümde. Oynadığımız bu bölümde. Çok fazla geçtim. Bu arada Perşembe akşamındaki Galatasaray Sparta Prag maçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın eğer yorumlar açık olursa. Benim düşüncem, iki tane bariz penaltımız vardı. Barış Alper'e yapılan penaltı, bir de bir el penaltısı vardı. Ama hiç o penaltıları vermedi hakem. Hepsinde devam dedi. İlk bir golümüzü attık. 1-0. Kerem Demirbay dayımızın golüyle. Ondan sonra Kerem Demirbay'ın golünden sonra bir tane gol yedik. Kimden yediğimizi unuttum. Ondan sonra Mertens attı, 2-1 oldu. Ondan sonra kırmızı kart gördük. 10 kişi kaldık. Nelson gördü. Savunma hattında bir kişi eksik oynadık. Ondan sonra şey oldu. Gol yedik. Skor 2-2 oldu. 90+5'te hala 2-2 idi. 90+5'te Icardi'nin uzaktan şutuyla durum 3-2 oldu. Yani biz evde çok çok sevindik. Çok mutlu olduk. Çok sevindik. Çok mutlu olduk. Yani sizin düşünceleriniz nelerdir bilmiyorum ama benim düşüncem bu konuda böyleydi. Yani süper maç geçirdik. Ama hala aradaki fark 2-3 gol fark değil. Hala bizi eleme ihtimalleri var. İnşallah eleyemezler ama hala bir deplasman kendi evlerinde yenme ihtimalleri var. İnşallah yenemezler. Aramızda 5 maç olmuş. Yani o perşembe günkü maçtan sonra 5 maç oldu. İkisini onlar kazandı. İkisini biz kazandık. Bir tane de berabere oldu.
Buradan geçiyorum şimdi. Önemli olan buraya geçebilmem. Burası çok zor çünkü bu roket olayı. Allah ya. Arkadaşlar oradan sesimi konuşmayacağım. Dikkatli olacağım. Yani neden konuşmuyorum ses gitti diye düşünmeyin. Bunu iki videoda söylüyorum. Hop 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 hop. Arkadaşlar siz bir günde kaç gol atmışsınızdır? Yani okula giden arkadaşlarım varsa şimdi ailenizde okulda futbol oynayabiliyor musunuz? Ben okulda futbol oynarken 12 gol attım. 12 gol. Yani düşünün. 12 gol. Yani çok zor attım. 7 attım. 3 attım. En düşük skorum da 1 oldu. Bir gol bir asist oldu. Hem de ben bunları 90 dakikanın içinde yapmadım. Bizim teneffüs konuşmayacağım. Allah ya. Neyse. Bizim teneffüslerimiz 10'ar dakika. Öğlen yemeği dahil 70 dakikada yaptım. 12 golü 70 dakikada. Yani artık nasıl oynuyorsam kalede de profesyonel, yani bayağı bu işi yapan, futbol kursuna falan giden bir arkadaşım vardı. Ona rağmen bütün golleri yağdırdım. Ayak içi, falsolu. Yok, falsolu atmadım, o başka bir gündü. Falan. Arkadaşlar burada ne konusunda konuşalım? Yazın yorumlara. Ben genelde futbol konuşuyorum ama siz futboldan sıkılıyor musunuz ya da ne konusunda konuşalım yazın. Oh! Arkadaşlar sessizim.
Ah arkadaşlar. Arkadaşlar normal modda ve Prime modda, bunun adı Prime mod oluyor. %56 yapabilmişim. Bakalım neler yapabileceğim. Bir arkadaşım demişti ki Ömer BS çeker misin demişti, yani Brawl Stars. Yakında bundan sonraki videom Brawl Stars videosu olacak. Hatta kabul ederse arkadaşımla bile çekebilirim o Brawl Stars videosunu. Bir tane arkadaşım var. Onunla birlikte çekeriz. Hatta bir kere Mega Kumları da çekerim ama artık Mega Kumları bittiği için. Ya her seferinde yanlış yapıyorum orada. Arkadaşlar ben bir keresinde gördüm böyle bir YouTuber'dan. YouTuber o kadar pro geçiyor ki böyle en zor en zor bölümleri falan geçiyor. Vallahi helal olsun dedim. Ben de buraları zor geçiyorum. Adam nerelere geçiyor. Arkadaşlar bir 3 dakikamız falan kalmış sizlere ayırdığım sürede. Arkadaşlar bu arada bir kere FIFA mobil videosu çekmek istiyorum. Ama tabletime yüklenmiyor. Yüklediğim en kısa zamanda size FIFA mobil videosu çekeceğim. Ah! Bir kere de futbol oynanış videosu çekeceğim. Panenka attığım goller oluyor. Kaleciyi ters köşeye yatırdığım goller oluyor. 90'a topu 90'a taktığım goller oluyor. Süper kurtarışlarım var. Ayağımla falan kurtarıyorum. Yüzümle kurtarıyorum. Allah ya. Allah. Arkadaşlar genelde buraları geçiyorum ama o kısım işte beni zorluyor. Bundan sonraki videom Brawl Stars videosu olacak.
Arkadaşlar bu arada aramızdaki bir kişi arkadaşlık biletlerinden 1 milyon elmas kazandıysa kimlerin kazandığına ben bakamadım. Öyle bir zamanım olmadı. Genellikle yani bilmiyorum Türk bir falan kazandı mı. Eğer kazandıysanız sizi kutlarım. Çok fazla oyuna girmişsinizdir. Eğer kazanmadıysanız da 58 yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar 58 yaptım. Arkadaşlar şöyle son bir oyun, bu son oyunumuz. Öldüğüm anda videoyu artık kapatayım. Öldüğümde. Allah. Tamam o zaman arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yani siz benim ben bu YouTube kanalını açarken umutsuzdum diyordum, ailemden birileri abone olur belki diyordum. En fazla yani onlar abone olur diyordum. Ama şu anda 16 aboneye kadar geldik. Yani benim düşüncem büyük bir aile olduk. Büyük bir aile olma yolunda daha doğrusu ilerliyoruz. Daha büyük, hatta çok daha büyük videolar gibi oluyor. Aboneleri olan. Ama bana göre böyle küçük bir kanalda imkanı olmayan ve o kadar şeyleri olmayan bir kanalda, kameraları falan olmayan bir kanala göre 16 abone bana göre çok fazladır. Hepinizi çok seviyorum beni desteklediğiniz için. Bu videoya da bir like atın. Kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ne olur, ne olur videolarımı izleyin. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.